Merhaba arkadaşlar, Hayat and Mia TV'ye hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda Selen ve Ceren var. Doritos Risk yiyeceğiz 2.0. Arkadaşlar mutfaktan bir eşya alacağız. Gözlerimizi kapayacağız. Göz kapamış. <laughs> Arkadaşlar buna gözümüzü kapayacağız.
Ben şunu koysam ya.
Şey yapacağız. Mutfaktan bir eşya getirip bu ne diye soracağız arkadaşımıza. Eğer bilemezse ya da pes derse Doritos Risk yiyecek. Ve acayip çok yanarsa Fantamız da var. Fantalarımızı içeceğiz. 3 tane Fantamız var. Hemen başlayalım. Kapat. Arkadaşlar ben şimdi onlara bir şey getireceğim. İlk Ceren'e yapacağım. Sonra Selen'e yapacağım. Sonra Selen de.
İlk banaydı.
Sonra Selen de Ceren'e yapacak. Sonra bana yapacak.
Kaç oldu?
Ceren de bana Selen'e yapacak arkadaşlar.
Tamam işte yapacağımız zaman söyle.
Alt tarafına. Gözlerini arkadaşlar ben buldum. Şöyle göstereyim size. Ceren birazcık altlarına doğru kapat Selen'in.
Tamam.
Şöyle göstereyim size.
Bekle.
Elim tamam. Şimdi bu neye benziyor? Of, <laughs> bulmam lazım.
Pes var.
Pes dersen ama yiyorsun değil mi cips?
Işık mı? Işık mı?
Aa, 3 şansım var.
Hayır.
Düşünmem lazım. Ne bu? Ne olabilir? Ne olabilir? Saat falan mı?
Hayır.
Hayır.
2.
Gece lambası.
3. Bitti şansım.
Hayır. Tamam şimdi bunu çıkar.
Ve aç.
Alarmdı.
Alarm. Ev alarmı.
Ah be.
Ve Doritos Risk yiyor şansına. Gözlerini kapa.
Gözlerini kapat ve seç.
Tamam, kapat. Aldım.
Tamam.
Pek bir mavisi yok gibi ama.
Nasıl?
Acı değil.
Tamam, ben de şimdi Ceren'e ayarlayayım.
Tam şanslısın.
Arkadaşlar mavi dilini çıkart. <laughs> Allah!
Ya sonlarında mavi çıkmış.
Gözükmüyor, tamam elimde.
Ya ilk başta mavi değil, acı gelmemişti.
Yiyebilir miyim bunu?
Çok az iç ama. Tamam. Ben seçeyim. Arkadaşlar benimki bu. Arkadaşlar şimdi Selen Ceren'e doğru böyle buralarını kapatacak ve tahmin edecek. Al.
Şöyle yapayım.
Bir dakika.
Şey ya, adını unuttum.
Adını
Islak mendil.
Hayır.
değil bir gitti.
Of, bunun içinde bir şey var.
Yalnız zaman kaybetmeyelim.
Islak mendil paketi.
Değil iki.
Değil. Islak mendil paketinde neden başka bir şey olsun?
<laughs> 2 son.
Bilmiyorum ya.
Pesto o zaman.
Tam pes.
Pesti de arkadaşlar ve Doritos diyecek bitki çayıydı. Hemen
Islak mendil gibiydi de ondan.
Kapat gözlerini.
Doritos yiyor.
Ay tam bakmayacağım. Gözlerimi kapatmam.
Mavi var.
Hadi hadi ye.
Var galiba.
Hadi ye.
Çünkü zaman da gidiyor. Videonun yüklenmesi 1-2 saat.
Acı yok.
Tamam, yiyor arkadaşlar. Acı hissettiğimizi açıyoruz zaten videoyu. Arkadaşlar şimdi sıra Selen'de.
Şimdi ben kalkayım.
İkimize mi yapacaksın?
İlk hangimize yapacaksın?
İlk hanginizi yapayım?
Bana.
Tamam, Hayat'a yapayım. Hayat sen tak onu, ben bir şey bulayım.
Tamam.
Sadece buradan mı? Bu bölgeden mi?
Ya mutfakta sadece.
Evet açık ama.
Tamam.
Sadece dolap kapaklarını falan elleme.
Arkadaşlar elimdeki şu. Şuradan. Ne sonra söylerim. En sonunda söylerim. Hadi al.
Gözlerimi kapatacak mısın?
Kapatayım. Yukarıda tut biraz. Heh.
Bir yerden dur şey yapacağım ama.
Bence bu kolay bulunabilir.
Arkada mıknatıs var. Dolaba yapıştırmak için burada da ay var. Burada bir fotoğraf gibi bir şey var.
Ah be, buldu ya.
Tamam, buldu arkadaşlar.
Tamam.
Yemeyecek.
Durdur videoyu.
Bende mi sıra?
Arkadaşlar biz hazırladık. Şöyle bir şey. Kutusu yani. Anlamaz da ne olduğunu. Kutusu yani. Şöyle. Hadi başlayalım. Sen onun gözlerini kapat. Hadi bakalım.
Hiç dur.
Asla bulacağını sanmıyorum.
Bu ne ya? Aa, bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Şey hani kalorifere takılıyor ya su.
Aa, onu
Bir gitti bir.
Bu ne ya?
İki kaldı.
Başta bir temizleyecek.
zaman kaybediyorum.
Bir şey çıktı. Tamam, pes.
Tamam.
Pes dedi. Ve temizlik malzemesi.
Evet, temizlik malzemesiydi. Hadi sen cips, sen al gözlerini kap. Aa, evet sen.
Ellerim kirlenmedi mi?
Kirlenmedi. Kirlenmedi.
Tamam.
Çabuk ye de zaman gidiyor.
Arkadaşlar Ceren'e ikidir gelmedi acı.
Şimdi sıra bende mi?
Evet Ceren'de.
Ben de.
Yani Ceren yapacak bana.
Arkadaşlar bu son turumuz.
Ben size yapacağım.
Evet.
Arkadaşlar bu çok kolay bir şey ama ben bunu yapacağım. Tamam, şimdi sen gözlerini kapat Selen.
Hadi ben senin gözlerini kapat.
Al. Havada tut. Çok kolay anlar.
Anlar bunu ya.
Elma. Burada bir elma vardı.
<laughs> Hepsi Selen yüzünden. Arkadaşlar anladı, buldu.
Tamam.
Tamam bir tane daha yap hadi hadi. Çabuk ol, videoyu durdur.
Tamam hadi.
Arkadaşlar hayat çok basit buldu elmayı. Zaten herkes bulabilirdi.
Bir dakika, ne ya?
İçine şey başı. İşte arkadaşlar bunun ne olduğunu anlar ama içindekinin ne olduğunu anlayabilmesi lazım özellikle.
Evet, önemli olan o.
O yüzden bunu yapacağım. Al. İçinde ben ne olduğunu ben de bilmiyorum ama bir şey tahmin ediyorum.
İçini açma şansımız var.
Kızım zehir falan olmasın.
Yok yok.
İlk birini satın bence beni zehirlemeden.
Tadayım, zehirleneyim.
Bir dakika ya, o öyle bir şey değil.
Şeye benziyor.
Tuz ya şeker, maydanoz.
Tamam anladım. Yok yok değil.
Bu ne lan?
Heh, hadi bul.
Poşetin içinde bir şey işte.
Hayatta bulamaz onu.
Dökülmez değil mi?
Şöyle tutayım da gözüküyor.
Şey çaydanlığa gibi böyle batırıp
Hayatta bulamaz.
Hayır.
çıkarmadık. Gitti.
Bir gitti, iki kaldı.
Şey mi? Ama bizim evde de o yok ama merak edeyim. Merak edeyim yalnız. Tohum.
Hayır.
Hayır ama yani sanki yakla.
Bitki çayı.
Şekli benziyor. Şekli benziyor tohuma.
Hayır.
Tamam bitti 3.
Tamam.
Tamam. Şeydi.
Bilemedi.
Lan şey değil mi bu karabiber?
Hayır. Kuş üzümü ne öyle bir şey, hatta
Evet.
Karabiber.
pilavlara falan katılıyor. Yani baharat tarzı bir şey işte.
Bulamadım. Yiyorum hadi risk.
Karabiber. Gözünü kapat. Ya da sen bakma sen işte. Hayatın kaçıncı turdu ama birinci bu. İlk iş.
Bugün kapayım.
Öyle. Arkadaşlar hayata acı geldi.
Acı geldi.
Yanıyor şu an.
Of, dili çok kötü oldu. Oo. <laughs>
Ya arkadaşlar bir de bunu herhalde hepiniz biliyorsunuzdur.
Bir dakika, ben bir şunun ambalajını göstereyim.
Bir dakika.
Yeni çıktı bu.
Pakette yani aralarında birkaç tane üstünde mavi noktalar var. Eğer o mavi noktalardan birisine denk gelirsen dilin mavi oluyor ve o aralarında en acıları o oluyor.
Hadi şimdi Ceren bana yapsın.
Arkadaşlar bu son turumuz.
Evet, son turumuz.
Evet.
Yandım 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 bana.
Arkadaşlar biz bunu bulduk. Fazla biraz şey ama içinde işte ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. İçindeki şeyleri bulacak. Tamam, al bakalım. Havada tut. Bir de büyük.
Nasıl bir şey bu? Ay bu ne? <laughs> Bu ne?
<laughs> İçindeki şeylere ne olduğunu öğreneceksin.
Buldum, bu hani bulaşık makinesine konuluyor.
Of.
Allah'ım ya ben bile bulamazdım.
Evet arkadaşlar buldu.
Oha, ben direkt buldum çünkü şeklinden ben direkt bunları anlıyorum.
Ama ilk defa eliyorum gerçekten.
Gerçekten mi?
Bu
Bakayım.
Ben bunları çok eledim.
şeylerini ilk defa eliyorum.
Ben hatta patlatmıştım canım sıkıldığı için.
Ben de.
Olsun, ben bir tane yiyeyim.
Tamam kanka, koy içine. <clears throat>
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hepinize öpüyoruz.
Hepinize bay bay. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. İstek videonuz varsa yorumlar kısmına yazın. Hepinize görüşürüz.
Aslında ben istiyorum istek video ama yapmıyor kendisi.
Slime mı?
Evet.
Slime yapamadım. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yakın bir zamanda yapacağız arkadaşlar.